Bayılıyorum ya. Gerçekten güzel videolar yapıyor. Aha! dokuz saat önce hileci var, kaçın. Allah, bayılırım. Bayılırım. Hadi bakalım. Ay abi sırtım çok kötü ağrıyor. Biraz şöyle bağdaş kurma pozisyonunda oturacağım. Bir de şu çayı demleyeyim, kusura bakmayın abi. Hadi bak. Huh. Abi dört dakika sonra izle. Amına koyayım senin ya. Saate baktım piç kursu. Sinir ediyorum daha. Yayının başındayız ya. Amınıza koyayım ya. Daha yayının başında ne bu otuz bir şakaları? Şakacı! Seni şakacı! Evin amına koydun.
Oğlum birileri niye kendini patlatıp yakıyor? Birisi de kendini molotofladı şimdi.
İlhan çok sağ ol.
Verecek lan?
Annesi misin babası mısın kardeşim sen bu adamların?
Hayır, bir korktular sanki o yani var bir sıkıntı.
Sana ne kardeşim?
Çok daha fazla mal kaybı yaşanmasın diye yani sen öldün ya onun.
Aa, aha!
Ya.
Delaylı.
Sana mal kaybı. Al. Hadi git.
Takım sıralaması on bir, leş on bir. Öf.
Lan bak bana laf attın saniyesinde cezanı buldun.
Var. İçinde adam.
Müebbet diyor, bunu gördüm ya.
Bakma.
Şey short, YouTube Shorts'ta gördüm.
Ah. Ne?
Ben bu arada buradan çıkmanın taktiğini gösterdim, kimse siklemedi bizi.
Lan yapma sakın.
Bak
Sakın hayır ya. Hayır. Lan girme girme girmeyin.
Aa,
girmeyin.
Tüm mapus damlarına öğüt veren çok oldu.
Ne oldu?
İçeride kaldık.
Bugün yine buradan çıkma taktiğini ben bir göstereyim size.
Abi ben bilmiyordum yemin ederim.
Memo git öldür herkesi. Git herkesi öldür.
Gerisine de ne alalım lan? Bir saniye aşkım, bir saniye. Bir şey yapma lütfen.
Aşkım.
Heh. Aşkım ya yapma dedim. Amına koyayım yine korktum. Amına koyayım o sıkıntı. Korkuttun beni amına koyayım. Şimdi bir on kere söyledim.
Al kırdım kırdım.
Ne oluyor?
Hadi hadi sakinleş sakinleş.
Ne giymiş lan? Röpte şambır mı giymiş?
Bir anda sakinleş yapıyoruz.
Bornoz giymiş.
iki bir.
Sakinleş, sakinleş, saçma sapan.
Her ne kadar yan yana olamasak da bu bizim sakinleş yapmamıza engel değil arkadaşlar.
Önüme dohu koy da bir hazır bir ayakta herkes sürümü dağıtayım ben.
Ne yapıyorsunuz amına koyayım? Ne yapıyorsunuz lan? Bu arada Doh bana meydan okumuş. Tema Vakfı'na bağış yapmakla ilgili. Bağışını gördüm. Ben de Barışçı'yla Ali Laz Ali'ye meydan okudum. İnşallah onlar da bağış yapar.
Yeter be kardeşim ya.
Hele bak onu bile
Red Zone. Red Zone.
Bak. Bak bunu gerçekten yaparsan bak ben yapacağımı söylüyorum.
Red Zone, Red Zone kötü oyunculara düşermiş.
Red Zone kötü oyunculara düşer bu arada.
Dün amına nasıl koydum imkansız köprünün, gördünüz mü? Kimler izledi imkansız köprüyü? Pati'nin kanalına gittim dün canlı yayında, imkansız köprü denedim. Amına koydum imkansız köprünün. Amına koydum. Kimler izledi kimler? Oo, Gülümser, Emir, Mustafa, Bilal. Bayağı izleyen varmış. Daha G atmadı, editlemedi. Gece çektik. Amına koydum imkansız köprünün. Fenaydı falan, o tava neydi öyle abi? Tava zaten başyapıttı ya. En sondaki tava. Ama çok güzel no scope M yirmi dörtler falan da vardı. Çok iyiydi. Ben yattım.
Allah'ım inşallah bize düşer ya. Oğlum.
Lan Red Zone kötü oyuncular düşer arkadaşlar, sakin olun.
Nasıl ölmedi?
Arkadaşlar biraz gergin olmazsanız bak biraz sakin olun.
Lan oyuncu olduğunuzdan
üstümüze düştü.
Ah tamam.
Mesafeyi sosyal
sosyal aynen aynen. Ben aşı olmadım zaten.
Sen aşı olmamışsın. Ben ben yaklaşmıyorum Cihan sana.
Tamam.
Sesi duyunca başlıyor muyuz?
Aynen. Bir, iki, iki buçuk.
Üç.
Red Zone sürümçüye geliyor.
Ulan biri görse bu malların haberi yok.
Red Zone'a sürüm atılır itinayla.
Bence Blood Rapper ölecek.
Dürümcü.
Ya ben patlayacağım bu sefer.
<laughs> Sen sen dibine geldim abi. Red Zone'a sürüm. Abi sürüm atınca düşmüyor bu arada bak dünden beri hatta üç gündür deniyoruz değil mi senle?
Evet evet.
Çılgın sözlerle.
En son Ne zaman?
Onaylandı. Onaylandı arkadaşlar. üç gündür bir, bir hayır alamet değil ha bu hareketler, ben sana söyleyeyim.
Bunun bir de arkasına şöyle bir şey koymuşlar lan, bu ne?
elli lira mı sıkıştırmışlar, o ne amına koyayım?
Oo, koronavirüs. Koronavirüs mü geldi lan? Amerika'dan koronavirüs geldi. Baksana böyle bir şey var lan Karl, bu ne?
O ne oğlum, şey ya işte e, küf tutmasın diye bir şey koyuyorlar ya, o değil mi?
Oğlum bu, <laughs> abi, bu çok farklı bir şey andırıyor.
iki gram falan yazıyor.
Var abi. Ne alaka?
Warning diyor lan, tehlikeli bir şey bu.
Ye bakayım tadına bak bakayım.
Açayım bunu.
Kaldır, kaldır biraz kaldır.
Ay bu ne lan?
Bakayım.
Ay bu ne?
Bok mu?
Ay bu ne oğlum?
Kim o? Bok mu diyen kim o? Kim o amına koyayım?
YouTube bok mu göndermiş?
Ey bu ne oğlum? Bu çok iğrenç bir sıvı var bunun içinde.
Oğlum işte küf tutmasın falan diye değil mi?
Bak.
O ne lan?
Aklıma başka kötü şeyler geliyor ama molpet falan olmasın <laughs> arkadaşlar.
Bok rengine.
Fış fış mı bu?
Fış fış. Fışkiyeden sonra duyduğum en tatlı şey.
Aa yapma onu yapma.
Oğlum bak.
O değildir değildir.
YouTube.
Şey gibi amına koyayım, ıslak ağda gibi bir şey.
<laughs> YouTube böyle bir şey göndermiş bana.
Dur ben şu fındığın birini arbaletle vuracağım ya. Onlara arbaletten başkası yalan abi.
Aa vurdum, hayır kabul etmiyorum. Bak gerçekten kabul etmiyorum. Ben arbaleti çok güzel attım.
Bu kafasının üstünden böyle eğimli gitsin diye ama nasıl öyle biliyorum anlamış değilim ya.
Ha burada adam. Don mu lan bu ay oyuncu? Ne? Ya başla.
Araç beni sıkıştırdı, patlamam zannettim, patladım.
Bravo, çok sağ ol.
Ya da dur, yolun sonuna gitme. Tamam.
Biz de patladık bu arada ona ya. Çok talihsiz.
Bir daha var, bir daha var.
Yaklaşıyorum ben.
Solda solda burada burada. Ha solda.
Allah.
Abi hile hile kaç kaç kaç.
Run.
Alakası yok benimle.
O ne yapıyor lan öyle?
Bu saatten bahsettim. Puan koruması var.
O ne abi?
Evet, biliyordum. Biliyordum <laughs> bu saatlerde.
Bronz.
Ama kanka.
Adam Bronz ve
burada da bekliyor. Bu arada şöyle bir durum var emülatörde. Bronz, altın hiçbir şey fark etmeden aynı ranka düşüyor. Yani şu anda ben One Man Squad çıkartırken öldürdüğüm oyuncuların çoğu yarısı işte Taç Ligi'nde, As Ligi'nde, Fatih Ligi'nde. Asla bronzmuş, altınmış, a, birlikte atayım, platmış, birlikte atayım yok. Orada da bronz liginde adam diyorlar, hiç önemi yok. Fatih'e de bronz denk geliyor, altına da geliyor. Yani hiç hiçbir değişken yok. Biz bunu hep söyledik zaten. Emülatörde rank sistemi çok nadir işler. Neden? Çünkü abi çok fazla emülatörün oyuncusu yok. Bu yüzden rank sistemi çok nadir işler yani. Mobilde aynı değil abi. Mobildeki noob'lar bottan fena yani.
Diyenler var. Allah sizi kahretmesin. Çok efsane ya. Bak iki kişi çıkıp cover'dan yine de apaçıktaki bir adamı öldüremiyor. Hocam bu eğim değil de nedir? Bu bu oyunculuk değil de nedir? Hocam red zone atma kafama lütfen. Şu anda en son istediğim şey kafama düşen bir red zone. Seni de bitiririm. Çıkar öldürür bitiririm. Allah be. Arbalet'i da iyi atmıştım. Hocam şunları yapmaya bayılıyorum be. Saliselik hamleler bak, oradaki bekleyiş, oradaki ani çıkış, o şok.
Tövbe estağfurullah.
Sana bu M dört çıksın şu an on bin ucu atıyorum.
Devam ediyoruz. Hiçbir bok çıkmıyor. on U C indirimli.
Sen ne diyorsun dost? Sen ne diyorsun? yüz bin U C harcadım amına koyayım.
Bir şekilde açmaya devam ediyoruz. Haydi bakalım. Geç.
Çıkmaz çıkmaz çıkmaz.
Çıkar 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 çıkar. Oha!
Yalan amına koyayım.
Oha!
Yalan amına koyayım, yok böyle bir yalan. Yalan abi, yalan.
Arkasına Bir de set çıktı anasını satayım. Nasıl ya?
Yalan değilse benim cümle alem sikti, bu montaj abi.
Kardeşim yirmi bin U C'yi hem cukkalıyorum hem de buzul hükümdar seti alıyorum dermişim.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Şimdi bir dakika. Buz diyarı buz diyarı yok. Oraya araya, araya ufak bir kurgu, araya ufak bir şaka yapalım dedik arkadaşlar. Tamam mı? O şakayı yaparken
Dedik de benim kalbimden şey gitti.
Şak, evet şaka yapalım dedik arkadaşlar. Ama biz buzul hükümdar sesinin çıkmayacağını düşünerekten yaptık. Yani kurgular birbirine girdi. Kanka. Devam ediyoruz.
Bu da montaj abi. Kırmızı kıyafet de çıkmıyor. Bu da montaj amına koyayım. Çıksa ekrana direkt çıkar yani.
Arkasına bir de set çıktı anasını satayım. Nasıl ya? Çıkmayacağını düşünerekten yaptık. Yani
merak ettim. Gerçekten benim düşündüğüm gibi mi, öyle değil mi? Hangisi abi? Ee, lobi trolü yok. Tarih kapışma. Şu sete aşık oldum. Hangisi ya? Klasik sandık. Bu değil, bu yeni. Neden Afroton katmayı bıraktım? Önemli. otuz altı yeni gelen silah tek attım. Bu mu abi? Klasik sandığa gelen.
Girdim kanka.
Ha, arkada gözüküyor, arkada gözüküyor. Bu çıkmış hakikaten.
Arkasına bir de set çıktı anasını satayım. Nasıl ya? Hem cukkalıyorum. Araya araya.
Bu çıkmış herhalde değil mi? Oğlum çıksa giyerdi ya. Bir bakayım giymiş mi? Çok merak ediyorum. Mına koyayım ya. Herkes de var amına koyayım, bende yok.
Bir şekilde çıkarmış olduk.
Var bu değil mi?
Videoyu izlediğiniz için çok çok
Amına koyayım ya. yüz bin U C harcadım. Videosu geldi bugün. Anasını sikeyim ya. İzlemeyen varsa yüz sekiz bin U C harcadım abi ya. Kafayı yiyeceğim. Hayırlı olsun kardeşim.
Kurgular birbirine girdi. Kanka. Olmadı. <laughs> Olmadı. Az önceki bahsettiğim şey oldu. Bunu nasıl birleştireceğiz? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Fake atayım derken çıkartmış. O bile çünkü çıkartamayacağını düşündüğü için.
Bir kurgu yapalım dedi, gelip bize ulaş.
Hay on bin U C diyen ağzını senin ya.
Oho, alanı verdiği yere bak. Arkadaşlar ben şu eve girip bir kafamı koyabilir miyim? Restoran ölmeden lütfen.
Şaka lan. Şaka. Gül diye.
Yeter be kardeşim ya.
Abicim lütfen. Hop.
Oo.
Hadi be kardeşim.
Aa, Ersem gel gel. Nereye gidiyor?
Aa beyler beyler.
İşte gidiyorum bir şey demeden.
Şaka yaşamaması lazım.
Vallahi ölmedim. Vallahi ölmedim.
Memo alsana beni. Kalk. Kalk buradayım.
Aynen.
Aa, atlı. Arabayla gelin, arabayla gelin. Diğerleri dış tarafta.
O sahneden sonra bu sahne ne alaka ya? Bu arada buradan düşüp nasıl ölmez ya?
Gidiyor.
Çok yüksek aga. Ağaç bak, ağaç bile küçük duruyor.
Bir şey demeden.
Nasıl ya? Can polis ölmeye diye bir şey yok. Anası bile çok. Biz hatırlasana geçen bizim yaşadığımız şeyde. E, Prison'da. Hüseyin ben Melih üçümüz atladık düştük. Ben bunu bizim çocuklarla konuşmam lazım. Böyle bir şey yok. Ben bu, bunu P U B G'ye bildireceğiz. Bizim düştüğümüz mesafe daha kısaydı. Üçümüz de full canlı öldük amına koyayım. <laughs> Abi böyle bir şey yok ya. Bu haksızlık yani. Gel bakayım bir gel. Mahmut sen var mıydın orada?
Ee, ben izliyorum abi.
İzliyordun. Bizim mesafe daha kısa değil miydi abicim?
Aynen.
Oğlum biz öldük.
onun yarısı gibi bir şeydi.
Merhabalar merhabalar.
Senin hashtag Rosier ne?
Rozier.
Ne abi Rozier?
Rozier işte. Valentin Rozier.
Ha.
Ha.
Oğlum sen gerçekten holigan mısın orospu evladı?
Abi holiganlık değil bu, fanatiklik.
Fanatiklikle holiganlığı ayrıştırır mısın bana? Anlatır mısın?
Abi fanatiklik şöyledir. Fanatik olursan takımını tutarsın. Holiganlık e, kendi takımına başka takımlara saygısızlık yapmaktır.
Fanatiklik ne Demek? Fanatiklik olma durumu bağnazlık.
Holiganlık... Bağnazlık.
Holiganlık. Amına koyayım, fanatiklik ne demek diyorum? Fanatiklik olma durumu, fanatik olma durumu bağnazlık diyor. Google'da sikeceğim ha. Bu nasıl bir fanatik açılımı ya? Fanatik ne demek diyorum? Fanatiklik terimi diyor ki bak bak Allah aşkına bakar mısın bak. Fanatik olma durumu bağnazlık. Bunlardan fanatikliği soruyorum amına koyayım sana ya. Holiganlık ne demek? Athena'nın şarkısı. Ne alaka amına koyayım?
Evet gerçekten.
Ya oturup bunu mu okuyacağız şimdi amına koyayım ya? Hüseyin bir şey soracağım. Şu mesafe abi. Bizim atladığımız evet. yerden daha mı kısa şu mesafe? Bak şuradan iniyor adam.
Onlar
Aa, beyler, beyler.
İşte
Abi bayağı adam Uçak seviyesinden iniyor.
değil ki.
Bin metreden iniyor neredeyse ya.
Bir şey demeden.
Ve adam ölmüyor abi. Düşüp adam öldürüyor yani.
Yandaki ölüyor, bu ölmüyor.
Ne alaka abi?
Okunmuşluk.
Abi ben...
Gusülün faydaları.
Vallahi böyle bir şans hayatımda görmedim ya.
Vallahi ölmedim. Vallahi ölmedim.
Üçümüzün de ölmesi.
Abi biz üçümüz atladık. Prison'da Prison'da öldük amına koyayım ya.
Kalk.
Bir de burası dağlık taşlık Miramar yani.
Vurdunuz mu?
Aynen.
Aa, atlı. Arabayla gelin, arabayla gelin. Diğerleri de Şu tarafta.
Gusül.
Mantıklı bir açıklama.
Deli evin başımıza yıktın deli.
Bir de Habbe yenge yazmışlar yani şarkı. Oraya montajda buraya gitmez mi?
Sen kafayı sıyırmışsın.
Biz milleti değil.
Habbe dedi ki adam havada sıktığı için ölmedi diyor. Ne alaka kardeşim?
Millet bize ayak uydursun ke. Hadi başlayalım ke. Çok mu yukarı olmadı?
<laughs> bir, bir tık bir tık.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum bu, bu şu tip ne lan amına koyayım? Kolye, bağrı açık. yetmişli yıllardaki kabadayılar gibi. <laughs> Ulan Barışçı iyice saldın ha, iyice saldın ha. Bakınsana öyle değil mi amına koyayım?
Ya bir şey diyeyim mi? Bir nargile seti eksik.
Nargile seti eksik. Gülüş mülüş.
Köz getir oradan abi.
Abine köz getir kardeşim, kuruduk. Ya bir zamanında şey bir, bir tane film vardı. Mehmet Ali Erbil'in oynadığı film. Neydi lan o? Mehmet Ali Erbil.
Çarkıfelek.
<laughs> Yok lan. Film. Hangisiydi o? Dur bakayım. Aha, Hemşo. Çok da açık seçik bir filmdir ha. Bir tane adamın karısını düdüklüyordu Mehmet Ali Erbil burada. O düdüklenen adamın kıyafetine benziyor bak. Şu bak.
Muhteşem ilaç var ya.
Tarz bu değil mi?
Allah'ın izniyle olacak. Hele bir bahçede olsun. Ah, dolmuş bile.
Amına koyayım ben de direkt hangi sahneyi açtım amına koyayım dur.
Abi, ama-
Adamın kahvedeki bir halini ha.
Devamına gerek yok galiba.
Şu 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 şu.
Abicim, aa, sana vermeyecek de Clinton'a mı verecek? Senin gibi güçlü, kuvvetli, yakışıklı erkeğe.
Kolye, yakala yapışık. Neyse bu filmi ben sonra izleyeyim. Bunu kullanılanlara nasıl ekliyorduk? Şaka yapıyorum bu arada arkadaşlar.
Daha sonra izleyin.
Arkadaşlar şaka yapıyorum bu arada yani. Ama aynı.
Biz milleti değil millet bize ayak uydursun ke. Hadi başlayalım ke. Olma ke, hazır ke, bu olmadı ke.
Amına koyayım siyah atlet filan tam oldu ha. Tam oldu yani. Oğlum bunları niye oturarak çekiyor amına koyayım?
Kardeşim selamun aleyküm. Madem I Q seviyemiz beşe kadar düştü artık videoya başlayabiliriz. Tamam mıyız lan?
Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanı, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça açıldı fermanı.
Tokyo Drift.
Açılıyor şu an.
Bu ne lan? What?
Hani arada Toki'de çatıda oluyordu ya, anlam veremiyorduk.
Evet, spam.
Chat?
Güç ver.
Oyun bozuk ya.
Abi ben böyle saçmalık görmedim ya.
Bitti mi?
Bak bak kombinin güzelliğine bak bak. Çekilin lan. Araba benim değil mi?
Yok.
Kimin lan?
Naruto olmuş amına koyayım.
Sana ben hediye etmedim bunu şerefsiz. Anahtarı bende, koçanı bende oğlum arabanın, gel buraya. Lan poz vereceğim üstünde, dur.
Aga be.
Gezdik görmemiz lazım da aslında.
Ama oğlum beni niye korkuttun sen böyle?
Dedim pencereye atarım abi pencerenin içinden işte gitti abi kafam. Yani
Olmayan kafan.
Evet, komik bir edit olmuş abi. Güzeldi. Güzeldi. Daha daha sonra güzel bitebilir.